altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi sekiz Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa yirmi sekiz Ay tutulması esnasında ay, güneşten ışık almaz. Buna rağmen ay, tamamen karanlıkta kalmaz çünkü güneşten dünyaya gelen ve dünyadan uzaya yansıyan ışınların bir kısmı ay yüzeyini aydınlatır. Ay tutulması o anda gece olan yerlerde yaşayan insanlar tarafından gözlenebilir. Görsel bir, iki, altı, dolunay evresinde dünyanın güneş ile ayın arasına girdiğini öğrenmiştiniz. Ay tutulması, ay dolunay evresindeyken gerçekleşir. Ancak her takvim ayında ay, dolunay evresine gelmesine rağmen ay tutulması gerçekleşmez. Bu durumun sebebi ayın hareketinin büyük bir kısmının dünyanın yörünge düzleminin dışında gerçekleşmesidir. Fen mühendislik ve girişimcilik uygulamaları güneş ve ay tutulmasını temsil eden bir model yapınız. Modeli yaparken fen, mühendislik ve girişimcilik uygulamaları bölümünde verilen bilgilerden yararlanabilirsiniz. Çalışmanız sırasında kullandığınız malzemelere göre on ikinci sayfada verilen güvenlik uyarılarına dikkat ediniz. Yaptığınız modelleri yıl sonu bilim şenliğinde sergileyiniz. Cevap altıncı Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yirmi sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.